Oh, ödevim de neredeyse bitti. Artık hazırlanmaya başlasam iyi olacak. Okula geç kalmak istemem. Günaydın Seda abla. Günaydın adacığım. Oo, kahvaltıyı da hazırlamışsın. Ellerine sağlık, çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun canım. Hadi ben çıkayım da sen ye. Tamam. Ee, ne içmek istersin? Hmm, bir düşüneyim. Limonata. Tamam. Al bakalım. Oh. Of ya, hemen de bitti. Keşke birazcık daha olsaydı. Bu, bu da ne? E, geri geldi bu. Bir dakika. İnanamıyorum. N- n- neyse. Yoksa ben dedim diye mi oldu? Yok artık canım. O halde bir kez daha deneyelim bakalım. Im, ne desem ne desem. Heh, keşke bardağın içinde birazcık su olsaydı. Yok artık, bu ne ya? Nasıl oluyor bunlar? İnanamıyorum. Ya herhalde rüya falan görüyorum. Biri beni uyandırsın. Ada Hanım, iyi misiniz? Bir sorun mu var? Neden bağırıyorsunuz? Yok bir şey ya, şey e, üzerime biraz su döküldü de o- onun için. Tamam efendim. Bir şey olursa bağırırsınız. T- t- tabii. İnanamıyorum ya. Bu nasıl olabilir? Yani sihir dediğin tek şey masallarda olur. Gerçekten ben rüya falan görüyor olmalıyım. Bu saçmalığa hemen bir son versem iyi olur. İştahım falan kapandı ya. Neyse okula gideyim bari. Ben çıkıyorum anne baba. Görüşürüz. İyi dersler kızım. Allah zihin açıklığı versin kızım. Heh, teşekkürler. Geldim yine okula. Aynı şeyleri yaşamaktan bıktım ya. Öf, her zamanki gibi Sude ile Berk konuşuyor. Ah, neyse. Aa, selam Bulut. Se e, selam Ada, hoş geldin. Yanıma otursana. E, unuttun galiba, orası sadece erkeklerin yeri. Aa, doğru doğru. Özür dilerim. Hı, özür dilemene gerek yok ya. Neyse ben geçeyim yerime. Aa, selam kanka, ne haber? İyi kanka, senden? İyi ben de. Of, bugünkü dersler çok zor ya. Kesinlikle katılıyorum. Beynim yıkanacak yine. Aynı şekilde benim de. Oo, bakın kimler gelmiş. Of Berk, benimle uğraşma. Nedenmiş o? Seninle uğraşacak zamanım yok çünkü. Öyle mi? Gelin çocuklar. Geliyoruz.
Berk ya bırak şu çirkin kızı. Hadi gel benimle konuş. Kim çirkin acaba? Oo abicim. Ay hemen siz de oğlamayın ya. Bu kıza güzel dediğim falan yok. Öh, biliyoruz zaten. Bana bak, sensin o çirkin be. Çekin size şuradan. Bana asla çirkin diyemezsin, tamam mı? Dedim bile. Ah. Hadi Deniz, oturuyoruz. Ta ta tamam. Sen de kekeleyip durma ya. Ne kadar utangaç bir şeysin sen. Özgüvenli ol birazcık. Özür dilerim. Ay hemen de ağlıyor ya. Bir çakacağım. Ya kızla biraz kibar konuşamaz mısın ya? Deniz iyi misin? İyiyim. Teşekkürler Ada. Önemli değil. Sen Sude'ye bakma, biliyorsun herkese karşı böyle. Evet öyle. Ah, neyse. Bak bak bak. Deniz de yine ağlıyormuş. Hiç şaşırmadım. Of. Bu kız niye sürekli benden kaçıyor ya? Korkan teki işte, ne beklersin? Ay nefret ediyorum şunlardan ya. Bütün sınıfı birbirine katıp duruyorlar. Kendilerine baksalar biraz olmaz mı? Hadi yerinize geçin, öğretmen gelecek şimdi. Sana mı soracaktık? Arkadaşınla düzgün konuş ya. Siz bu sınıfın zorbası olabilirsiniz ama yani düzgün konuş demek isterdim ama tabii sen onu yapamazsın. Kibarlıktan ve insanlıktan haberin yok çünkü. Tamam ya, kusura bakmayın. Ne? Kusura bakmayın mı dedi o? Bana mı öyle geldi? Galiba gerçekten öyle dedi. <laughs> Şu an ben de şoklardayım. Sen istersin ne demez miyim? Ö, ne? Oo, oo, Ada Hanım. Ne var ya? Ben bir şey yapmadım. Berk Bey. Ne var? Galiba birilerinden hoşlanıyoruz. Ne oluyor ya? Yok bir şey oldu.